Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mahmut. EYYOGAME kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Midnight Fight Express'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Elimize bir silah aldık, bakalım bu sefer ne yapacağız şimdi? Seni duyuyorum. Aha çıktı, bir tane bıçaklı adam çıktı. Ne diyor? Ton Down diyor. Hiç okumak istemiyorum arkadaşlar. Bu adama bir bizim şeyimiz şeref ağzını. Allah kaçmam lazım şöyle. Hop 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 hop. Çok, çok, çok özlemişim şu oyunu. Allah kaçtım arkadaşlar. Aa, bunun ucundan kaçmak bir tık daha zormuş. Oh oh be, çok güzel oldu. Al al bunu al. Vay, alacak bir kalmadı. Ah geldim işte. Allah adamı fırlatma arkadaşlar. Allah Allah kaç. Kaçtık arkadaşlar, sıkıntı yok, kaçtık. Oh, iki yumrukla devirdim adama. Adamın elinden şey düştü bıçak. Onu hemen aldım bıçağı. Adamı değiştim. Uf uf. Adamın böbreklerini kırdım. Oh oh oh. Arkadaşlar ben ne sayfa deli manyak bir şey oldum ya. Bir dakika. Yukarı çıkmam lazım. Evet arkadaşlar, bu kapıdan girdik. Giremedi ha. Çabuk acele et diyor. Bir kere dikkatle patlayabilir dedi. Ama tabii patladı bile. Uuu. İyi bir ışık olacak. Ay ışık Allah. Bunca insan benim için toplanmış arkadaşlar. Gerek yok. Benim bu kadar sevmenizi beklemiyordum ya. Allah kaçmam lazım. Oo, şu adamı köşeye sıkıştırıp ağzım onu fırlattım. Hop hop şaka yaptı. Allah kaç kaç kaç. Vuracak bize. Aa ya, yanlış yere atmak ama sıkıntı yok, tamam. Nereden gideceğiz? Çabuk göster. Yol göster. Yol göster. Şu an çok hızlı uzun almış durumdayım. Ha buradanmış, tamam. Bu C4. Aha C4 aldık. C4 aldık. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Buradan değilmiş. Buradan değilmiş. Buradan da değilmiş. Ben nereden gideceğim abi burada? Ben nereden gideceğim? Bana göster. Lan kapı açılmıyor kardeşim, kapı açıldı. Evet, olabilir, böyle şey olabilir. Oyun hatası olabilir. Ah geldi. O bana. Ah, hadi bakalım. Ah. Allah kaç. Ah, işte siz kimsiniz lan? Siz hayırdır lan? Gelmiş burada bana satıyorsunuz. Siz hayırdır oğlum? Siz hayırdır lan? Hop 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 hop. Hop kaçtım. Nasıl kaçtım arkadaşlar? Allah birisi. Aha geldi. Şerefsiz sen kimsin lan? Hayırdır lan? Hayırdır lan? Allah vurdu bana. Şunu bir indireyim de. Uf, ağzını kırdım herifin. Şişeyi kapat. Allah yine tut. Oğlum sen kimsin lan? Sen ya sen hayırdır lan? Sen yürek mi oğlum sen ha?
Eve girmeden önce anne sana ciğer mi pişirdi? Bu ne şey ya? Şuradan bir kasap bıçağı alalım arkadaşlar. Lazım olur şimdi yolda giderken. Kapı açın lan kapıyı. Bir Tony. Bence Gay Tony. Aa, GTA 4'te öyle bir şey vardı. Gay Tony oyunu vardı. <laughs> Kapıyı açın lan aman koyayım. Ah, kapıyı patlattım arkadaşlar. O yüzden bomba yaptım. O yüzden C4 almışım. Hayırdır lan? Bıçakla keseceğim oğlum. Bıçakla bıçakla. Bıçakla keseceğim lan sizi. Bak bir de adam bıçağı varmış arkadaşlar. Adam bıçağı var. Bunu dikkat etmemiz lazım. Allah bıçağı var. Ama sıkıntı yok. O bıçağı onu götüne sokarız bunu. At onu arkadaşlar. O bıçağı götüne sok. Bunu ağzına bunu kuyruk bunu. Şu ah bu bıçağı ha. Tamam. Tamam. Öl lan. Zekalı. Silah artık benim. Şimdi gidip gerçek patronu öldüremem arkadaşlar. Allah. Açamadım. Şimdi içeri sızıyorum. Burayı patlatacağım arkadaşlar burayı. Kaçmam lazım. Nereden kaçacağım? Ha, nereden kaçacağım? Heh. Oyun bana bazı şeyleri anlatmıyorsun oğlum. Heh, tamam okey. Ya silah sıkmıyor mu? Niye silahla ben insanı vurmaya çalışıyorum? Biraz saçmalık olmuş ama yapacak bir şey yok artık. Arkadaşlar 3 kişinin dişini kırmış. Bomba aldım. Sen hayırdır lan bana gelmiş artık tas. Aha, haydi lan. Of of kaç arkadaşlar bir de bunu ağzını kıralım. Ha. Hop hop vur kaç hop ağzı hop hop. Uf be. Az bu oyun da iyiyim ha. Ya daha fazla şimdi kaslı adamlar geldi. The Mask Up. Aslında aman olsun. Neyse. Aman. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Oğlum, bu oyunda içindeki vahşi çıkıyor ortaya. Ben anlamadım lan nasıl bir oyun. Sen gelmişsin bana burada hayırdır lan. Siz hayırdır oğlum. Siz kendinize kas var diye adam mı sandınız lan? Kas var diye. Oh oh. Kardeşim sakin ol. Bu kadar da yani ciddiye almıyorum şimdi. Altı üstü bir oyun ya. Oyun karaktersin lan sen. Hayırdır lan sen. Sen nasıl dövdün ananı sen. Sen hayırdır oğlum sen. Şşş, şşş. Of be. Erkek be. Nasıl oldu? Hepsi ağzım onu kırdı. Şimdi nereden gidiyor? Buradan. Vay vay vay. Treni atladım ben arkadaşlar. Hemen diğer bölümle devam ediyoruz. Hiç size etmeyeyim ben. Evet. Trenden kaldığımız gibi devam ediyoruz. Arkadaşlar bunu okumak isteyen okuyabilirim ama ben hiç okumayacağım yani. Benim öyle bir niyetim yok. Ben çünkü oyunun aksiyonu ve oynayışını o kadar beğendim ki. Yine mi sana karşı aksiyon? Gel, gel buraya. Gel, gel lan. Siz hayırdır toplanmışsınız buraya onca erkekli adamı dövmek için utanmış, bir de elinde bıçak var. Sen hayırdır lan bıçakla gelmiş be şerefsiz. İt ol it. Hop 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 dur bakalım dur sen. Sizin için yerden bıçak bile almayacağım lan sizi. Sizi o kadar değersiz görüyorum oğlum. Size elle döveceğim lan sizi hepinizi. Oo, Ya bu oyun oynamak o kadar hoşuma gitmesi normal değil bence. <laughs> Bence bende bir sıkıntı var. Hop. Hop atladık. Devam ediyoruz. Üstümüzde helikopterle gidiyor şerefsizler. Allah kaçın. Allah. Hem bunlarla dövüşüp hem de oradan kaçmamız lazım arkadaşlar. Çünkü yoksa bize mermiyle ateş edecekler arkadaşlar. Kaç kaç kaç. Hop kaçtık. Allah. Sen hayırdır lan, gelmiş artist yapıyorsun burada. Bizim mekanımızda bize artist mi yapıyorsun lan? Arkadaşlar içeri girdik. Siz zorbalar alın size. Sizi burada bir patlatmak istiyorum. Gel lan buraya. Of of of. Bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya, bir oraya. Bir oraya. Allah kaç. Tamam okey. Okey kaçtım. Sıkıntı yok. Sen kimsin oğlum bana gelmiş artist artist hareketler hareketler bir şeyler falanlar filanlar. Falanlar filanlar hop. Hop hop hop. Hepiniz döverim oğlum, hepiniz hepiniz hepiniz. Hepiniz döverim. Hepiniz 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 hepiniz. Yani siz hayırdır lan böyle kalkmışsınız benim olduğum tren artistlik falan. Hayırdır lan. Siz bizi tabi gördüğünüz ufak tefek benziyorsunuz değil mi? Siz bizi tanımamışsınız. Tanımamışsınız yani. Direkt bütün diyor camlara şey kırmam lazım diyor. Allah dikkat arkadaşlar, aman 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 aman. Aman. Uf, nasıl uçarak geldi. Allah kafamı yedim bir kere kurşun ya. Anasını satayım nereden vurdun beni? Neyse arkadaşlar kurşun yemek önemli değil. Allah, oğlum bu şerefsiz. Ya beni çok pis takip ediyor beni. Allah. Ben şöyle. Ya ben arkadaş hangisiyle yapışacağım? Orada gelen mermiyi mi göreyim? Aman bunları mı döveyim? Hangisini yapayım ya? Ya abi çok zormuş. Hem bunları dövmek hem mermiden kaçmak inanılmaz zormuş. Demek ki zorlu bölümle başlayalım. Allah ya şu mermiden kaçma oluyor o kadar büyük sıkıntı ki size anlatamam. Çünkü adam dövdüğün sırada Allah size mermi geliyor ya. Hani kaçmanız çok zorlaşıyor. Çünkü ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Adam mı döveyim mermide Allah. Aslında merminin tam üstüne uçtum ya, fark ettiniz mi hani? Seni dövdüm mü? Abi siktir git. Ya nasıl olabilir böyle bir şey? Ya ben bunu dövdüm. Tek bir kişi kaldı. Anasını siktim tek bir kişi için. Yeniden mi oynayacağım bu bütün bölümü? Dalga mı geçiyorsunuz ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Dalga mı geçiyorsun ya? Ya ağzımı kıracağım size, ağzımı kıracağım size. Abi sağa sola zıplamakta adamları dövemiyorum ki sağa sola zıplamakta. Şu mermiden kaçayım diye.
Oh. Oh be. Abi ne kadar zorluydu. Terledim resmen, böyle bir şey yok. Hemen arkadaşlar diğer bölüme geçiyorum. Geldik. Evet arkadaşlar, tren açıldı. Ve biz geldik. Hadi bakalım. Şimdi fare kral varmış. Fare kral bulmamız lazım. Fare kral. Fare kral. Senin başını ezeceğim fare. Başını ezeceğim lan seni. Senin Allah'ımdan çıkmam lazım. Sen Allah'ımdan çıkarak büyük hata ettim ha. Geldi. Geldi. Diyor ki okey tamam anladım. Hop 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 bir sana bir sana bir sana bir sana. Hop bunu öldürdüm. Biraz çiftliği öldürdüm abi. Gel lan. Ya bu kadar cesaretli olduğunu bilmiyordum yerden. Sopa aldım, senin ağzını kırdım. Ya devam ediyoruz arkadaşlar. Yerden sopa aldım. Ağzımı kırdım. Baby face, I live back. Neyse okumayacağım. Ya gerek yok. Okumak istemiyorum. Nereden? Buradan mı? Aa buradanmış. Ağzımı kırdım lan. Üf üf. Yerden sopayı al, yerden sopayı al. Of, uf, kafa attım. <laughs> Kafa attım, çok güzel. Evet, no, birlikte lütfen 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 derken adamı öldürür şerefsiz. Hemen o adamı kurtarmadım arkadaşlar. Haydi lan sen kaçın lan önümden direkt. Aa mermi bana sıkıyor. Sen kimsin lan bana sıkıyor? Hayırdır lan? Bir de artist diye bak, artist diye. Al lan. Ya ben niye kurşunla sıkamıyorum? Onlar bana sıkabiliyor. Onların farkı ne benden? Allah. Oo bakın arkadaşlar ben kaçtım ama Allah bu sefer kaçamadım öküzle. Bu öküzü öldüreceğim. Öküzü öldüreceğim arkadaşlar, sıkıntı yok. Tamam. Hemen şöyle. Ya aslında hikaye okurum da arkadaşlar. Ben amacım hikaye değil. Adam dövmek cidden. <laughs> Bu oyunu o yüzden oynuyorum. Hikaye, Allah hemen kaçtım şöyle. Hop. O atlara kadar. Hop. Kaçtım. Hop, bir tekme. Buna da bir tekme. Hop. Şöyle etrafında hop. Kaçtık arkadaşlar. Sıkıntı yok. Bunun ağzını kırdım. Sıkıntı yok. Bunu kırdım. Ve sen geldik bu ayıyı dövmeye arkadaşlar. Ayı. Elinde bak şöyle gelmiş ya. Hop.
Aldık bunu. Şunu şöyle döndük. Bunu köşeye sıkıştırdım arkadaşlar. Köşeye sıkıştırdım, köşeye sıkıştırdım. Ve ağzını burnunu kırıp öldü işte bu. Ana koduklarım, ana koduklarım. Aldım, yerden aldım. Hemen geçtim kapıdan. İki tane polis. Güvenlik, security. Lan security. Uf, security ağzını bunu kırdı ha. Okey, anladım. Biz arkadaşlar sadece Kürtlere saldırıyoruz. Polislere saldırıyoruz asla. Biz niye polis saldırdık biz şimdi durduk yere ya? Ben polis saldırmak istemiyordum ki. Ha, polisler de onlardanmış. Vay şerefsizler. Vay vay. Şöyle güzel bıçakla gider ya. Bıçak alalım şöyle. Bıçağımızı çektik. Ve gidiyor. Ah, dur. Polisler. Diyor ki burası yanlış orada. Neyse okumayacağım ya. Sayıdır lan diyorsun. <laughs> Bunu bıçaklayamıyor mu ya? Lan bana niye saldırıyorsun oğlum? Ben sizdenim lan. Ben sizdenim. Allah. Oğlum ben sizdenim lan. Oğlum ben sizdenim sizden. Ben size zarar vermek istemiyorum lan. Size zarar vermek istemiyorum. Bırak o elindeki de sen de geri zekalı gibi. Yani yemin ediyorum seninle mi uğraşayım ya? Bıçak jop mop düşüren var mı kardeşim? Ha, varmış. Ne bu? Heh. Tesisatçı. Alif. Bunun ismini unuttum ya. Oh, bu level bitti arkadaşlar. Şimdi hemen son level'ımıza geçip videomuzu arkadaşlar bitirelim. Hadi o zaman. Evet, şimdi bakalım ne yapacağız. Keşke hikaye okusaydım diyorum bazen ama hayır, hiç okumak istemiyorum. Okumak istersen internette var hikayesi kesin ama istemiyorum. Ha, çiş yaparken ben öldüreceğim ben bunları. <laughs> Hadi bakalım. Abi inanamıyorum ya. Közü kapağıyla falan filan. Evet. Hop kaç. Hop kaç, hop kaç, hop kaç. Kaç, kaç, kaç. Hop kaç. Bunu al, bunu al, bunu al. Bunu al. Bunu alacak bir şey söyleyeyim. Hop bunu al işte, onun kafasına bunu. Yani sen közde pompasıyla bana mı vuracaksın ya? Gerizekalı. Sen hayırdır lan? Bak bir de takip ediyor. Sanki bir şey yapabilecekmiş gibi hemen şunu al. Hemen şunu al, onu şunu al, şunu. Bak. Üf be, ne vurdum be. Ha, birisi daha geldi. Şunu al yerden, yerden, şunu al yerden, şunu al. Gel.
Alamadım ki. Hop hop kaçtık arkadaşlar. Ya bunca insan karşı tek dövüşme peki ya. Benim hiç yardımcım falan yok mu ya? Ben niye böyle tek başımayım? Şu an bir kendime üzüldüm yani şu an bir kendime. O kadar insanı ben tek başıma mı döveyim ya? Bunu mu istiyorsunuz ya? Ayıp be, ayıp be. Sarma lan bu insanlar. Bu insanlar sarma. Allah. Hepsini dövdüm arkadaşlar. Hepsini ağzına sıçtım. Bu insanlar hiç yemekten bırakmıyor ya. Bu elimdeki şey ne? <laughs> Çok saçma bir şey bu elimdeki şey. Ben daha çok dövüyordum. Bunun hiç faydası yok. Aa bak bunu alırım. Tamam dövdük arkadaşlar, sıkıntı yok. Hemen şöyle. Bu elinde silah var herifin ya. Şaka mısın sen oğlum? Klozete silah getirmez. Klozete silah getirmezsin artık ya. Klozete. Ya sen niye tutuyorsun sen beni ya? Ayı. Bırak lan beni. Aman okudum çocuğu. Ya sen kimsin de kendini bir de korumaya almış ya. Ayı mı? Ayı oğlu ayı. Bırak lan beni. Yok kudum çocuğu. Ölsene oğlum artık. Nasıl bir ayılık var sende ya? Hah tamam. Evet arkadaşlar. 3 kişi elinde kasap bıçağıyla geldi. Tyson. Bir de bari öküz. Ne bağırıyorsun lan insanın için? Ya sen oradan öyle bağırma lan bana. Sen hayırdır oğlum sen. Senin sesin çok çok çıkıyor ha. Allah bu herif beni doğuracak şimdi abi. Bırak lan onu bıçakları eline. Ha iyi tamam bıraktı bak. Ya bundan rahat alın. Şu bıçağı. Ya şu tuş kombinasyonu biraz kötü olmuş. Ha bu bıçakları yerde alamıyorum, kötü olmuş biraz. Keşke alabilseymişim. Ama bunu alabiliyorum. Space. Bunu açın lan kapıyı, ben geldim. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Daha çok böyle videonun gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi, videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bye bye.